Merhaba, bugün size Entel Dantel serisinin ikinci kitabı olan Bu Kadar Zeka Başa Bela kitabı hakkında konuşacağım. Entel Dantel İşler 9 yaş ve üzeri çocuklara hitap etmektedir ve iki kitaptan oluşmaktadır. İlk kitap olan Deli Olmak İşten Değil, ikinci kitap olan Bu Kadar Zeka Başa Bela. Nesli ile Süslü iki kafa dengi kuzendir. Kendilerini her gün farklı bir maceranın içinde bulurlar. Bu kitapta ise okul yemeklerinden kitap fuarına, oradan organik tarıma kadar birbirinden komik maceralar anlatılıyor. Okullarına yeni gelen Ayberk Tatlıcan'ın okula uyum sağlaması hiç de kolay değildir. Her gün otobüsü kaçırması, okulun yemeklerini beğenmemesi Nesli ile Süslü'nün dikkatini çekiyor ve fast food'a savaş açıyorlar. Üstelik hem de organik tarım yaparak. Entel Dantel İşler ile çocuklar eleştirel düşünme, iletişim kurma, araştırma, empati yapma, problem çözme becerileri ve arkadaşlık, dostluk, iletişim, özgüven ve cesaret gibi kavramları kazanacaklar. Nesli ile Süslü'nün gizemli ve komik maceraları merakla okunmayı bekliyor.